Açıkçası Total Football gelişme konusunda zaten iyi, hızlı. Öyle çok büyük paralar harcayıp da falan bir şey yapmanıza da gerek yok. Burası İngiltere'den geliyor. İngiltere kartı zaten. 2024 kartı arkadaşlar. Bu da Arjantin'den geliyor. Skriniar geldi. Skriniar geçenlerde yine çıkartmıştık. Oyuncu yükseltme nasıl yapılır? Taktikler nasıl kullanılır? Dizilişler nasıl kullanılır? Neler yapılmalı? Arkadaşlar bir kısa kısa göstereyim her şeyi. Özellikle oyuncu yükseltmeleri, yıldız yükseltme, seviye yükseltme konularında size bu videoda yardımcı olacağım. Bize bir posta gelmiş. Sistem postası. Paris Saint-Germain'in şampiyonluğu dolayısıyla yeni gelecek olan dediğim gibi Şampiyonlar Ligi etkinliği kartları da geliyor artık yavaş yavaş. Global versiyonda Şampiyonlar Ligi etkinliği var. Başladı. Muhtemelen Arap sunucusuna da yakında gelir arkadaşlar. İki tane 83 96 ve 83 94 iki tane paket gönderilmiş. Teşekkür ettik. Bunları aldık arkadaşlar. Şuradan da yeni sezon ödüllerimizi şöyle alalım. 2370 temsilci sözleşmemiz geldi. Kontratımız geldi. Başka bir şeyimiz yok muydu? Yok herhalde anladığım kadarıyla. Tamamdır. Şimdi oyuncu yükseltmesi nasıl yapılır? Seviyesi nasıl yükseltilir? Yıldız nasıl kazandırılır? Bunları bir öncelikle gösterelim. Arkadaşlar geldiniz takım kısmına. Yükseltmek istediğiniz oyuncuyu şimdi öncelikle belki kadronuzdadır, ilk 11'dedir, belki yedeklerdedir. Hiç fark etmez. Bir kere şurayı gene göre sıralayın arkadaşlar. Önünüze gelen en yüksek genli oyunculara göre. Şimdi örnek veriyorum. Benim elimde bir Foden'um var. Phil Foden'um var. Yükseltilmemiş, hiçbir şey yapılmamış. Bu 22 seviye olmuş. Bunu göstermeyelim arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Başka kim var? Modric'imiz var mesela. Modric de Real Madrid'den ayrıldığı şu dönemde o zaman Modric üzerinden gidelim arkadaşlar. Modric'in üzerine geldin. Şu üstteki ikon, yükseltme ikonuna geldin arkadaşlar. Şimdi seviye atlama kısmında, öncelikle seviye atlama kısmında burada kart harcıyorsunuz. Bu kartları harcadıkça bak, birinciyi tıkladım, 5. seviyeye geldi. 6 oldu, 7 oldu. Bu ilk başlarda daha çabuk sıçrayacaktır. Ondan sonrasında yavaş yavaş durulmaya başlayacak. Yani yavaşlamaya başlayacak. Her 5 seviyede bir arkadaşlar. Her 5 seviyede bir şöyle bakın şimdi bir tane 5. seviye dedi. 88 gen. Her 5 seviyede bir tane gen kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Her 5 seviyede dediğim gibi bir gen arttırırsınız. Yani bu 5'te, 10'da, 15'te, 20'de, 25'te, 30, 30, 35, 40, 45, 50 gider. Yani tabi ilerleyen zamanlarda daha da yavaşlayacağı için örnek veriyorum harcadığın 200'lük bir XP'yi harcayamayacaksın. Daha fazlasını harcamak zorunda kalacaksın.
Bunları bu şekilde örnek veriyorum. Yani tek tek seçmene de gerek yok. Belirli bir seviyeye çıkmak istiyorsan otomatik seç dersin. O zaten otomatik seçebilecek olduğu kadar kartı seçer. Ondan sonra sana seviyeyi atlatır. Örnek veriyorum, şu an 18. seviyeye çıktı. Şu anki seçmiş olduklarımla beraber geldi 91 oldu. Bunu 20 yaptığın zaman 92 olacak arkadaşlar. Bak şimdi geldin 19. seviye hala. Şurayı tamamladıktan sonra 20 olacak. Geldik. Şurayı da bastık. 20. seviye oldu. 20. seviyede de 92 gene çıkıyor Modric. Şimdi yükseltmeleri bu şekilde yaptım. Bu yükseltmeleri yapmış olduğun yükseltmeleri tekrardan bozabilirsin. Örnek veriyorum, vermiş olduğun önceki basmış olduğun kartlarda, eski sezonun kartlarında şeyler olabilir. Basmışsındır, artık daha kullanmıyorsundur kartı. Geleceksin arkadaşlar. Şurası var ya bak, puzzle parçası var. Buraya tıkladın. Burada oyuncuyu komple sıfırlıyorsun. Anladın? Oyuncuyu sıfırlıyorsun. Yani şurada onayla dedin mi buna basmış olduğun bütün kartlar sana geri iade ediliyor ve ne oldu? Modric tekrardan 88 seviyeye düşmüş oldu. Hiçbir şey basılmamış gibi. Geliştirme kısmında. Geliştirme kısmında arkadaşlar bu sefer artık oyuncu kartlarını basıyorsunuz oyuncuya. Yani Modric'e ben elimdeki kartlardan basacağım, oyuncu kartlarından. Ama bu geliştirme kısımlarında şöyle bir tane bastığınız kartla beraber hem yıldız kazanmış oluyor oyuncu ilk başta. Önce altından aynen altından başlıyor, sonra gümüşe devam ediyor. Yıldızı kazandıktan sonra üçgen aynı anda arttırıyor arkadaşlar. Şimdi geldin buraya. Geliştir kısmına geldin. Şuraya tıkladın. Bak senin bütün kartlarını burada gösterecek. Burada senin kullanmayacak olduğun ya da kullanmadığın, örnek veriyorum. Önceki sezonların kartlarından mesela seçebiliriz ya da fark etmez, onları bulabilir miyim şu an bilmiyorum ama geldin. Eski bunlar mesela. Şu Fatih. Bir dur lan artık, dur. Ne oluyor? Heh. Geldin Fatih'i seçtin. Onayla dedin. Buraya attı seni. Bununla beraber bir de para harcattırıyor arkadaşlar size. Bu yıldızları ne kadar arttırırsanız parasını da o kadar çok çekiyor bu arada. Geldim buna geliştir dedin. Bak 88'den 91'e çıktı ve bir yıldız sahibi oldu Modric. Bunu yaptıktan sonra yani ve yetenek puanlarını harcatmaya. Her yıldız yükseltmede 5 yetenek puanı verir. Bak şimdi geldim burada yetenek puanına tıklattın. Sana burada hangi özelliğini, oyuncunun hangi özelliğini arttırmanı istediğini soruyor. Sen burada ne yapacaksın? Önemli olan şu. Arkadaşlar Total Football'da oynayabildiğiniz kadar, yani maç esnasında oynadıkça oyuncuların zaten bu gerçekte de böyle dayanıklılık kısmı, güç kısmı artık yavaş yavaş düşer bir dakikadan sonra, bir süreden sonra. Sen ne yaparsın? Şimdi oyuncunun özelliğine göre, örnek veriyorum Vinicius'un vardır, hızlı bir oyuncu. Hız kısmını tamamlarsın. Ya da tamamlamana da gerek yok. Zaten adam hızlı.
Benim tercihim ilk önce arkadaşlar dayanıklılık kısmını arttırmanız. Çünkü siz bu dayanıklılık kısmını ne kadar arttırırsanız oyuncunun oyundaki süresi, oynama süresi, performans süresi daha da artacak. Bundan dolayı dayanıklılık kısmına önem vermenizde fayda var. Ondan sonra ha nedir? Ben bunu genellikle şöyle yaparım. 2 tane ona harcarım, 2 tane ona harcarım. Öyle öyle yavaş yavaş arttırmaya çalışırım. Bunu onayla dedikten sonra da bu şekilde tekrar sana tamamdır der. İkinci aşamada ne yapacaksın? İkinci yıldızı mı istiyorsun? Gene burada aynı şekilde geliştir kısmından karta tıkladın. Gittin bir kart seçtin. Yaptın. Devam ettin. Bak mesela burada var mı bizim eski kartımız? Burada gene yok. Ha, varmış. Şurada ama şurada verelim. Onayla dedim. Bir 100K daha istedi. Geliştir dedin. 3 seviye daha 94 oldu. Merkez orta sahamız. Burada gene yetenek puanlarını verdi sana. Geldin bu sefer şimdi 3. yıldıza. 3. yıldızda artık kartın eşdeğer, yani kendisini istiyor arkadaşlar sizden 3. yıldızı yapmanız için. Yani görüyorsunuz, eğer elinde Luka Modric kartı varsa basabilirsin diyor. Yoksa basamazsın diyor. Bunun için de artık bunu mesela markette bulabilirsiniz. Örnek veriyorum, marketten karşınıza çıkıyorsa alabilirsiniz ki bu geliştirmek istediğiniz karta bağlı. Ben örnek olarak Modric'i veriyorum ama sen de diyorum Mbappe vardır ya da başka biri vardır. Onu almak için uğraşırsın. Yamal mesela şu an markette çok fazla çıkıyor. Yamal'ı kullanabilirsiniz, alabilirsiniz. Yamal'ı fazlasıyla fullleme şansınız var şu an. Ama tabii parayla da birazcık oyun parasıyla alakalı da bir durum var. Ya mesela nasıl diyeyim size? Şöyle geldin hemen. Mağazaya geldin arkadaşlar. Rekabet mağazası ya da dükkana geldin. Dükkanda oyuncu takası. Bak şurada genellikle Yamal bu ara yeni sezonda çok çıkıyor. Yamal'ı aldın. 3-5 tanesini aldın. 3-4 yıldıza kadar çok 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 rahat çıkarsın arkadaşlar. Var. Dediğim gibi oyuncu geliştirme kısmı bu şekilde arkadaşlar. Ve örnek veriyorum, şimdi geldin tekrar buraya. Modric'imiz nerede? Şurada. Geldin, diyorum ya daha kullanmıyorsun bu kartı. Bozacaksın. Buraya tıkladın. Burada harcadığın bütün her şeyi, bütün malzemeyi sana tekrar geri veriyor. Kartı da veriyor, oyuncu kartını da, parasını da geri veriyor. Onayla dedim. Bunları tekrar geri aldın. Oyuncu tekrar eski ilk başlangıçtaki genine gelmiş oldu arkadaşlar. Takıma geldin. Şimdi dizilişlerimiz var arkadaşlar. Bunu soranlar da var. Abi en etkili diziliş nedir? Hangisini kullanmamız lazım? En doğrusu hangisidir tarzında sorular geliyor. Ben açıkçası ofansif bir futbol oynuyorum. Oyunda ofansif oynadığım için de ofansif orta sahamın mevcut olduğu 4-2-1-3 dizilişini kullanıyorum. Bunun 4-1-2-3'ü de kullanabilirsiniz. Defansif mesela. Defansif orta sahanız varsa, örnek veriyorum Rodri vardır. Rodri vardır elinde. Bunu kullanmak istersin, bunu kullanırsın. Ben açıkçası şundan yanayım. Üçlü forvetiniz olsun. Forvetten kastım şu: bir forvet, merkez forvetiniz olsun, santraforunuz.
Sağ kanat ve sol kanatınız kesinlikle olsun arkadaşlar. Zaten oyundaki en etkili kartlar oralarda. Sağ kanatta mesela Yamal var. Mbappe var. Mbappe'nin forveti de var. Sol kanatta Vinicius var. Gibi gibi. Onun için bunları kullanmanızda fayda var. Savunma ya da ofansif konusunda artık hangisini seçmek isterseniz bunları kullanabilirsiniz. Ben ofansif kullanıyorum. Ofansifimde de şu an ofansif orta sahada da Bellingham ve yedeğinde Rivaldo var. Dizilişlerinizi özelleştirebiliyorsunuz. Nasıl yapacaksınız? Diziliş kısmında seçtikten sonra şu düzenle kısmı var. Düzenle kısmına geldin. Burada bu defans çizgisinin nerelerde olması gerektiği, oyuncuların birbirlerine olan yakınlıkları, hücum hattında, savunma hattında nasıl yapmanız gerektiğini, daha ileride mi daha geride mi durması gerektiklerini şu kısımdaki diziliş kısmındaki düzenle butonuna tıkladığınızda ayarlayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, ofansif pozisyonda bak ben mesela derinliği, ofansifin derinliğini şu şekilde -2'ye çekmişim. Bak şimdi. Bunu böyle oynattığın zaman görüyorsun değil mi? Oyuncuların pozisyonları değişiyor. Yani ben derinlik şu şekilde forvet ofansif orta sahaya daha yakın bir şekilde oynuyorum. Bak orta sahada şöyle. Görüyor musun? Ben de sıfırda şu an. Ben sıfırda tutmuşum. Sen bunu kendi dizilişine göre, oynadığın oyuncuların kartına, özelliğine göre ayarlayabilirsin. Bak genişlik kısmı dediğinde bunların birbirlerine olan yakınlıkları. Bak şurayı açtım, uzaklaştı. Gördün mü? Oyuncular birbirlerine uzaklaştı. Hücum hattında da zaten forvet hatlarınızın birbirinize yakın olması önemli arkadaşlar. Bunları da ayarlayabilirsiniz. Burada da dediğim gibi hem orta saha hem savunmayı tekrar bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Defans kısmında da gene aynı şekilde aynı mantıkla ilerliyorsunuz. Hücum yediğiniz anlarda oyuncuların pozisyonları nerede olması gerektiğini bu şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunlara da dikkat edin. Bunları da yapmanızda fayda var arkadaşlar. Oyun esnasında size çok fazla kolaylık sağlayacaktır. Bunları da söyleyeyim. Şimdi geldin burada. Bak taktikler kısmım var. Bu taktikleri daha önceki bir videoda gene bunları konuşmuştum açıkçası. Defansif ve ofansif olarak iki tane taktik kısmınız var. Ben ofansif konusunda bakın arkadaşlar, bunu herkes kullanıyor görüyorum, tekrar söylüyorum. Şu bekler bindirisini bir kere kullanmayın. Bu bekler bindirisini kullandığın zaman ölüyorsunuz, bitiyorsunuz. Bak bu bekler hücum hattına geldiği zaman geriye dönmekte çok zorlanıyorlar. Dayanıklılık çok düşüyor. Bunlar geriye düşemediği zaman, geriye dönemediği zaman da bu sefer savunmacıların, stoperlerin tek başına iki kişi kalıyor. Bekler yok bildiğin. Adam bir kontra yaptı mı bekin yok. Direkt pozisyon veriyorsun ve gol olma ihtimali çok çok yüksek oluyor. Onun için şu bekler bindirisini kullanmayın. Tiki takayı ben yeni kullanmaya başladım. Pas oyununu çok fazla oynuyorum arkadaşlar. Onun için seviyorum da pas oyununu. Onun için tiki takayı alıp kullandım. Şimdi bunları nasıl alacağınıza dair yine söylemiştim ama defansif konusunda da kullandığım arkadaşlar burada defansif kanat ve adam adama markajı kullanıyorum. Size de tavsiyemdir. Yani karşı presi falan kullanmıyorum. Almadım da bir açıkçası yani. Bakın bunlar da şimdi. Geldin şuraya. <clears throat> Sezon bileti kısmına geldin arkadaşlar. Sezon biletinde mağazamız var. Burada mağazada şu kullanmış olduğum biletlerle beraber, toplamış olduğum biletlerle beraber kartlar alabilirsin. Bu kartlarla beraber taktikleri, dizilişleri alabilirsin. Burada mesela taktik satın alabilirsin. Bak burada yine hücum taktiği var. Üstte savunma taktiği var. Bunları alabilirsin. Şurada beceri hareketleri var arkadaşlar. Bunları şu mağaza kısmını arada sırada bir şey yapın. Bir yoklayın. Size yarayabilecek olan şeyler olabilir. Bak mesela 2024 kartları var. Bunlardan almak istediğin olabilir. Bu biletleri topladıysan eğer bunları almak isteyebilirsin. Buradan alabilirsin. Dediğim gibi yine taktik kısmını alabilirsin. Daha önce yani dizilişler, yanlış hatırlamıyorsam dizilişler oyundaki şeyde veriliyordu. Dereceli maçlar sonunda böyle sezon sonlarında falan hediye olarak verilebiliyordu. Öyle şeyler vardı. Bak grup takasında mesela, grup takasında da burada biriktirdiğin tokenlarla beraber kartlar alabilirsin ki bunlar kötü değil gerçekten arkadaşlar. Hani bak 87 Reijnders var, Zielinski var, Ugarte var. Defansif orta saha. Bak defansif orta saha oynuyorsan al koy yani mesela. Rodri'nin yoksa. Yani bunlarda mesela grup takası kısımlarında da bunları kullanabilirsiniz. Güzel kartlar var mesela. 2024 kartlarını ben zaten bayağı beğeniyorum. Hem tasarımsal olarak da bayağı iyiler. Burada oyuncu paketleri satın alabilirsiniz. Bak görüyorsun. Burada bir dünya var. Eşya takası yapabilirsiniz. Burada ihtiyacınız olduğu bir şey varsa. Altın çocuk paketleri de burada arkadaşlar. Bu altın çocuk paketleri de açıkçası güzel kartlar. İyi yani. Bunları da değerlendirmenizde fayda var. Şu paketlerimi bir alayım arkadaşlar. Şu şeyden de bahsedeceğim size. Ya tabii bu herkes için belki uygun değil ama maddi olarak belki zorlanan arkadaşlar vardır. Ama şundan bahsedeyim arkadaşlar. Şu aylık fayda kısmı. Yani kalkıp da bir şeylere para basmaktansa buraya alın daha iyi. 150 lira. 150 lira mı 160 lira mı ne olması lazım? Bak sana ilk alışta, ilk satın aldığın anda 3000 TF parası veriyor. Ve sana her gün 200, bak 30 gün boyunca 200 TF puanı veriyor. Parası veriyor pardon. Ya bunları biriktirdiğinizde şu an 6000'den bahsediyoruz. 6000 çarpı 3 artı 3000 9000. Yani bir ayda 150 lira karşılığında 9000 TF parası almış oluyorsunuz arkadaşlar. Bir şeylere oyun içinde işte yok şu karta para basayım, şuna şöyle yapayım falan demektense burayı kullanmanızda çok daha fayda var. Yani çok da pahalı değil açıkçası. Benden size tavsiyedir arkadaşlar. Şuralarda dediğim gibi şu kartları ücretsiz, zaten bir tane hakkınız var. Şu mağazadakinde değil de dükkandaki kısmı kullanın arkadaşlar. Buradan düşürebilirsiniz yani yeni kartlara. Bak mesela Al. Yani 87 Openda şu an kadronu kurma aşamasında mesela bunları kullanabilirsin. Bunları alabilirsin burada. Ne olur ne olmaz. Hiç belli olmaz. Gelin bakalım o zaman şöyle şu sezon biletine de bir göz gezdirelim. Hemen yeni sezonun hediyelerine bir bakalım. Şimdi acaba yeni forma tarzı bir şey var mı? 2 sezondur hem Milan hem Real Madrid forması almıştık. Al işte. Bak. Inter forması geldi <laughs> arkadaşlar. Yeni sezonda da Inter forması var ki güzel de duruyor. Gayet güzel. 2022-2023 forması. Bak mesela yani bunları şimdi o aylık faydayı açtığında burayı 999'a çok rahat açıyorsun zaten. Buraya kalkıp da seçkin bilet 999 burası kaçtı acaba? Bir bakalım hemen. Şöyle. Şimdi 990, 100 lira neredeyse diyebilirsin. 150 liraya aylık faydayı aldığında 3000 artı 6000, yani 9000'den bahsediyoruz ki seçkin bileti de çok rahat rahat açıyorsunuz arkadaşlar. Bunlara kesinlikle dikkat edin derim. Hem Milan forması aldık hem Real Madrid forması aldık. Şimdi de Inter forması geldi. Yeni yeni şeyler, bir Arap sunucusu da hareketlenmeye başladı. Yeni etkinlikler gelecek. Buna emin olun. Şimdi Real Madrid diyorum pardon. <clears throat> Şampiyonlar Ligi etkinliği gelecek. Bu da güzel. Dediğim gibi bak forma veriyor. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Yani güzel şeyler olacak gibi duruyor. Gelin şu envanterde aldığımız Şampiyonlar Ligi paketlerini, şu elimdeki paketleri de açayım. Şu 83-96'yı vuruyorum arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı. İngiltere'den geliyor. İngiltere kartı zaten. 2024 kartı arkadaşlar. Bakalım orta sahamız kimmiş? 2024 İngiliz oyuncumuz. Kim geldi? Yüzü bile yapılmamış. O kadar gereksiz bir kart geldi yani anlayacağınız. Wharton geldi. Teşekkür ediyorum. Burayı kapattık. Şimdi 83-94 şurayı bir açalım. Şampiyonlar Ligi kartlarımız bir tane açtık bakalım. Bu da Arjantin'den geliyor. Bu da 2024 kartı. Bunların içeriği arkadaşlar karışık. Bu paketlerin, Şampiyonlar Ligi etkinliğinden gelecek olan paketlerin içerikleri karışık. Her karttan var yani anlayacağınız. İşte 2024 kartları var. Ondan sonra altın çocuk paketlerinden var. Var da var yani. Buradan illaki bir şeyler çıkartabilirsiniz. Bugünkü hediyeler de gelmiş. Siz de buradan bakabilirsiniz. Carboni geldi. Ofansif orta saha. Bir kartımız daha var. Şunu da açalım arkadaşlar. 83-96 yine Slovakya'dan geliyor. Kim geliyor savunmacı Slovakya'dan? Euro 2024 kartı arkadaşlar. Skriniar geldi. Skriniar geçenlerde yine çıkartmıştık. 85'lik bir stoper kartı. Skriniar'ın.
Arkadaşlar dediğim gibi videoda bahsi geçen konular hakkında dikkat etmeniz gereken şeyler var. Bunlara dikkat ederseniz keyifli bir oyun oynarsınız diye düşünüyorum. Açıkçası ben de zaten yapmış olduğum şeyleri görüyorsunuz açıkçası. Ben ne yapıyorsam burada size aktarıyorum zaten, sorun yok. Yeni görevler de gelmiş. Bak 85-96 yeni görevlerle beraber şeyler başlıyor artık. Yeni etkinlik ve paket alımları. Yeni etkinliğin paketlerini de verecek artık. Giriş etkinliklerine bakalım neler var. Dediğim gibi 83-96, 85-96, 2024 paketleri var. 83-96, 87-96 Şampiyonlar Ligi paketleri var. Ki burada da bayağı altın çocuk 1, 2, 3, 4. 4 tane de altın çocuk paketi geliyor. Arkadaşlar bunlara da dikkat edin. Bunları da kaçırmayın. Bunları da alın. Eğitim kampına da hemen bir bakalım. Birinci günümüzü de alalım. Bak 2024 Merkez Orta Saha Frattesi geliyor. Gelişine pas özelliğiyle bir Mastercard geliyor arkadaşlar. Bunlara da kaçırmayın. Bunları da yapın. Bu kartları da alın. Mastercard'lar önemli. Açıkçası bende mesela Mbappe'nin Mastercard'ı var. Bayağı işe yarıyor. Master'lı olan kartlar sizin de çok işinize yarayacak ki bunu sana tamamen ücretsiz veriyor. Günlük görevleri yerine getirdin mi ondan sonrasında 20. günün sonunda gelişine pas Master'lı Frattes'in merkez orta saha Frattes'in senin oluyor. Bu kadar basit. Çok da zorlu bir şey yok. Açıkçası totalfootball gelişme konusunda zaten iyi, hızlı. Öyle çok büyük paralar harcayıp da falan bir şey yapmanıza da gerek yok. Gayet ücretsiz bir şekilde istediğiniz gibi oyunda paket açıp takımınızı geliştirebilirsiniz. Güzel şeyler bunlar. Onun için Total Futbol'u ben genelde öneriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Haydi bay bay.